Ha, o değil miydi o?
<laughs> O değildi.
Casper'lar çok pahalı ya.
Sen bilgisayara bakmaya mı gittin?
Yok ya, böyle yan pencere açılıyor ya, oradan bakıyorum da. Hele yenileri için acayip pahalı.
Kanka. Bir şey olur be, sıkma canını ya.
i5 işlemci, Windows 10 Home, 16 GB RAM.
Windows 10, 11, 11 almayacağız mı?
Bilmiyorum, onu alırız herhalde. Sonra 3050 Ti ekran kartı,
10 daha pahalı biliyor musun? <laughs> 10 Plus.
Abi 2000 2000
1 TB SSD 20 bin lira.
2060 alsana. 3000 3000'lerle niye o kadar fiyatı zorluyorsun ki? 2060, 2070 onlar falan al.
Ney?
Kanka oyun oynayacağız ya. Ekran
1030 işi görmez
Ekran
kartı da
mi?
kartlarında. Ya onlar da orta
1030 işi görmez mi?
%80 ekran kartına biniyor.
segmentin üstleri.
Ya bilmiyorum, 2000 serisi mi alıyorum?
İşte. Ya 3000 serisi pahalı. 2000 serisi de geri performans şeyler.
Hatta
Değil mi?
oğlum üçümüz de aynı eve girdik.
TI'ler falan.
Yani,
Gidin şuradan ya.
yani ben kaçıyorum.
Değil mi? Bu 3060 Ti'ler aslında 10 bin lira falan ama ya çok para be.
Abi sen ne yapıyorsun? Ne 10 bin lirası? Zaten geriye ne kaldı?
Kanka
Ya şunu
<laughs>
1060 Ti alsan var ya üf.
diyecektim. 1030 lan 1030 iş görmez mi?
Ne?
1030 iş görmez mi?
Yok kanka şey al. Neydi onun adı ya? 1650 OC mi ne bir şey var. O baya fiyat performansın hakkını veren bir şey.
Evet. Ciddi misin?
Hı hı.
Ya bu şu gelsin de diyorum. Of. O zaman bir gelsin de bakarız.
Ütopya'dan direkt topla kanka, parça parça alma.
Öyle yapacağım zaten canım. Parça parça.
Hı hı.
Ondan mı uğraşacağım?
Çünkü toplayamazsın. Ha toplarsın da yani 2 gün 3 gün uğraşırsın. Bizim bir tane arkadaş yaptı, öyle pişman oldu. Gitti en son bilgisayarcıya toplattı.
Ya bizim de olacağımız o zaten.
Bazen
Ben toplarım ki yine. Ben deliyim oğlum deli.
Evet toplarsın. Ben de toplarım ama
ya toplamadan ziyade bir de onu sistemde kurmak, şeyle
hani ona Windows
Ha o.
ayarlamak.
yükleyeceksin kanka.
İşte o sıkıntı işte.
Ona Windows yükleyeceksin. Yanında CD yolluyorlar.
DBS'te 6x takılıymış. Aklım çıktı. Bir açtım scope'u adamın kafasına girdi.
DBS'le headshot çekiyorsun ha.
Ne diyorsun sen kardeş?
Ne diyorsun la?
Ne diyorsun lan?
Ya şu Huawei'nin oyuncu bilgisayarları var ama pek güvenmiyorum ya.
Abi
Ya
Ekran kartı yok
Huawei
abi Huawei
içinde.
yani ne bileyim ya.
yani Google'la falan şey oldu, hizmet oldu.
<laughs> Aynen.
Yani ileride ne olacağı belli değil, akıbeti belli değil.
Aynen. Yani YouTube'a APK olarak yüklüyorsun bilmem ne.
O yüzden
E zaten
Nasıl?
o yüzden mantıklı olan
işimiz gücümüz YouTube. YouTube'a APK yüklüyorsun.
Ey, harbiden oğlum bizde işimiz orada bizim yani.
Google fotoğraflar yok. Google yok. Gidiyorsun Yandex indiriyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Abi alacaksan bak Lenovo, Casper. Ha,
Sonra Monster, MSI.
MSI güzel ama ya.
daha ne kaldı zaten oğlum? Ne kaldı zaten? Ya MSI güzel de çok şey ya.
<laughs>
Çok para.
Fiyatları
<laughs>
Hantalaya.
Ha, hantal.
uçuk yani. Kaç? 35 bin lira mı ne? Öyle bir şey gördüm ben.
Abi o parçasına göre değişiyor da pahalı yani.
3060,
Ama kaliteli. Bir şey diyemiyorsun ona.
3060 Ti var. Laptopta bir de düşün yani. Ekran kartı.
Abi o ekran kartını
Ah,
Ama onları
nereye
ah.
neyle soğutacağız biz?
sokuyorlar ya? Ne?
Hayır ama biz onları neyle soğutacağız işte? Neresiyle soğutacağız?
Vantilatör bağlayacağız.
Lan onlar PUBG ile ısınmaz lan.
<laughs>
Ya öyle deme, ısınıyor abi.
<laughs> Bilmiyorum vallahi PUBG ısıtmaz onları.
En iyi, en iyi işlemci de olsa bir süre sonra yorulduğu için ısınıyor.
Aynen. Çabuk yoruluyorlar ya. Ha benim telefon yoruldu. Yok ya.
Hadi gidelim hadi. Uçak nereden geçti?
Ha, ikinci elle almak mantıklı mı onu da bilmiyorum.
Oo, alana bak. Alana bak.
Ya ikinci el
Hayır hayır.
Yorulmuş sonuçta değil mi? Niye alıyorsun?
Aynen öyle.
yani
Saçmalık olur o yani. Yani öyle bir şey yaparsa senin kafanı okşarım.
sıvazlarım diyor.
Kafam karıştı hayat.
Öldürdünüz mü?
Bin.
Oğlum manyak mısınız siz ya?
<laughs> Oo, Dino'ya gidiyor. Oo!
Yirmi giderim.
Ben de
Oo.
<laughs>
Oo. Heh.
çantan ağzıma giriyor Erdem.
<laughs>
İki artistlik yapacaktık ya.
Duralım mı burada? İşaret bir şey var ya at istersen.
İki artistlik yapacaktık ya.
Aynen burada bir yerde atayım. Oo, çok orta burası ya. Böyle kayanın dibinde bari atayım.
Bu taşlar falan var ya o yüzden buraya geldim ama.
Selamun aleyküm.
Lan oğlum. Aha. Fişek kaçtı bir yere.
Geçenki gibi yere atmayayım.
Ha ya.
Abi ne yapıyorsun sen? Bot mu yoksa?
Delisin deli. Bot lan, bize gerçek adam çıkar mı? <laughs> Çıksa da vursak ama hiç yani.
Emre, ay Erdem kulaklık burnuna kaçacak.
Watch out!
Şurada drop var kanka.
Aa drop.
Marked a location.
MG3 vardı. MG3 vardı.
Oh my god.
Oh my. Aha adam.
Aha adam.
Oğlum nasıl silah lan öyle?
Abi AVM yiyor, bot düşmüyor ya. Böyle bir şey yok yani.
AVM yiyor mu? Bak benim vurduğum adama ben vurduğum deyip durma, seni vurarım bebek. Seni delerim.
Seni deşerim ha.
Biraz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Çaldım.
Ya abi ben nerede harcayacağım? Ben boşa mı harcayacağım bu mermileri?
Çaldım. <laughs>
Ya var ya.
Çaldım.
İşte o kadar mermi ya.
Çaldım.
Tüh. Ya ben... Aha tam da rezon lan oğlum.
Oğlum adam var buralarda bir yerde.
Değil mi? Ses kasıyorsun.
O ne lan?
Aha üstümüzde.
Aha üstümüzde.
Aha. Kankam tut. Geliyor.
Sana bir tane 9 milimetre yolla kanka.
Şak.
Magnum mermisi.
Lan oğlum sen var ya tam bir beleşçisin ha.
Ne beleşçisi oğlum, ben vurdum o adama ya. Abi mermi tutmuyor.
Yalnız o adama ben body shot attım AVM ile. Canı 2 kalmış olabilir mi?
O yüzden mi 2 headshot attım da öldü?
Abi ben
Abi bıktım ben bu çocuktan. Alın lan bunu buradan. Oynamayacağım ben ya. Aha sis attı. Emre basalım şunları, gelin gelin. Şaka bir yana gelin buraya.
basmıyorum abi. Sonra hem hasar verince
Ya şaka yapıyoruz ya.
sıkıntı oluyor.
Kız gibi alınmayın abi artık, yeterin ya.
Ha adam. Tutar adam var ha.
Uğur kayanın arkasında bunlar.
Ya
Nerede?
kanka
Bitirmesin. Şeye geç.
ya kaçta 240'taki kayada bak adamına geliyor.
Tavra geç. Geliyorum.
Adamına koşuyor.
Abi arkanız bende.
Sonra 200 W'deki adamına koşuyor. Adamına kurtarıyor. Bak bu tarafa geliyor. Arkadan da adam geldi. Arkadan da adam geldi Yunus.
Aa.
Ah be.
Uğur tut bizi tut.
Uğur sis atabiliyorsan at, at kanka buraya.
Nerede adam?
Adam Uğur bizi tutman lazım yoksa
Uğur. Gel aga.
Adam geliyor.
Ya yeter daha Allah Allah.
ne güçle.
Ya bu silahı seviyorum ya.
Uğur ben tutabiliyorsan tut kanka hemen.
Alana düşeceksin, alana düşeceksin, alana düşeceksin.
Aa gittik.
Bas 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 bas. Hadi hadi. Oh be.
AVM al lan AVM'yi. Nereye gidiyorsun?
Abi başlayayım AVM'sine, dur kalbim yerinden çıktı. Aa kalbim yok. Abi çok kötü oldu ya.
Dur sen öldün.
Sadece sesini ya, hatta sesini duyamıyorum bile öldükten sonra.
Bu MG3 güzel ya.
Yani.
Şak yapıyor sadece.
MG3'ü
Abi siz delisiniz, MG3 alınmaz mı ya?
mermi bittikten sonra sıkıntı.
<laughs>
İkinci bir AR silahın olacak ha.
<laughs>
Yoksa sıkıntı yani.
DP gibi. Bir tane taktan olacak ya.
Veyahut da pompalın olacak.
Abi aha dur.
Şeyde. Kısa çifte var ya.
Dur dur dur. Şşt.
Adam adam.
Adam adam adam.
Ne lan o? Yaralı domuz gibi.
Ben onu anlamadım. Bot sandım ilk başta.
Elini bükerek geldi.
Önemsemeyecektim.
O da seni bot sandı önce. O da önemsemedi.
Adam geliyor. Eyvah.
<laughs>
Abi.
Sen Gyroskope'a gittin bu sefer herhalde.
Gyroskop.
Of.
<laughs>
<laughs> Ben öyle alıştım ya jiroskop.
Yeter. Ne güzel maçtı gitti.
Manyak.
Yeter. Ama bu videoyu atarım ben. <laughs> Güzeldi.